Yeni bir akşamdan herkese merhaba. Şimdi tekrar çıkıyoruz. Çünkü dışarısı çok kalabalık.
Hello.
Şimdi iniyoruz. Bir de erkekler Rus yemeğe gidiyoruz. Ramenci bulmuştuk. Yine oraya geldik. Yanlışlıkla e, kumarhaneye ve oyun yerine geldik. Şimdi size orayı göstereceğim. Oradan sonra da bakacağız.
Sürpriz.
Sürpriz bir şeyler <laughs> yapacağız. Şimdi biz otele dönmeden önce şehrin bir tık dışındaki bir dükkana geldik. Burası bayağı ünlüymüş. Tax free de olduğu için turistler de var. Şeyler, Japonlar böyle şeyleri çok kullanıyor. Şaraplar var. Bunlar da yaklaşık yüz euroya falan geliyor. Hemen hemen aynı ama burada şöyle fiyatlarını da göstereyim. Çok ilginç. Şimdi tekrar çıkıyoruz. Otelde biraz dinlenmemiz lazımdı. Çünkü dışarısı çok kalabalık.
Hello.
Şimdi iniyoruz. Yemeğe gidiyoruz. Oradan sonra da bakacağız.
Sürpriz.
Sürpriz bir şeyler <laughs> yapacağız. Eğlendirmeye çalışacağız.
Evet, benim şuram kötü. Göğsüm kötü.
Yeni bir akşamdan herkese merhaba. Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız? Sürpriz. Sürpriz, sürpriz.
Sürpriz. Çok heyecanlıyım. Burası yine çok kalabalık. Böyle yürüyoruz.
Ha, yemek sokağı. Aslında yemek yemeye gidecektik ama Eda biraz tok olduğundan dolayı burada hep nargile salonları var bu arada. Gördün mü?
Burası galiba barlar sokağı gibi bir şey.
Olabilir.
Böyle. Bunlar yakışıklı değil. Niye çok yakışıklıymış gibi davranıyor? <laughs> O bu reklamdaki adamlar.
Kim? Demek ki buradaki insanlar yani onları yakışıklı buluyor.
Buranın algısına göre mesela atıyorum şu adamı görsek dışarıda yani neden yakışıklı diyelim ki?
Böyle şey. Ama biraz şeye benziyor. Şunlar mesela. Aa, şu mesela.
Bir de bu adamların resmini mesela kızlar çantalarında falan taşıyor. Böyle
Serdar Ortaç'ın da gençliğine benziyor.
Bu gece gel.
Evet. Yok gerçekten.
<laughs> duvar kağıdı yapıyorlar telefonlarına. Herkes de görüyorum, dikkat ediyorum.
Buraya gelelim meyve yemedik biliyorsun değil mi?
Evet. Normalde de çok yemiyoruz ki. Çok komik.
Burası niye böyle? Mango dört, ey mango dört bin beş yüz.
Biz galiba Tayland'a geldik.
Yok tanesi dört bin beş yüz.
Tanesi.
Yuh. yirmi beş euro falan.
Bu da kızların güzellik algısı.
Burada hep billboard var değil mi?
Her yerde.
Bak şurada ünlü bir şey var. Burada hep onları yiyorlar. Bak sizin aldığım.
Ne bu?
Gel şurada daha. Gel gel bu taraf. Bak peynirli böyle bir şey.
Hmm.
Pek beğenmedi ha.
He, güzel. Sen küçük, ben küçükken bu adama aşıkmışım. <laughs> Ama bir şey diyeceğim.
Ha de bakalım.
Şimdi benim dönemimdeki insanlar bilir. Ee, eğer doksan yedili falansanız bizim dönemimizde şey vardı.
Aşağıda. Ha.
Emolar vardı. Bizde, bizde saçını böyle şöyle yapmak modaydı bir ara. Converse giymek falan. Demek ki buradan gelme bir şey.
Bir dakika ya.
Evet. Japonya neden iki bin ellide yaşıyor sorusunun cevabı. Anladığım kadarıyla burası ramenci. Hadi dans et, dans et. <laughs>
Müzik bitti. Şurada sefer, e, şey books varmış da books burası değil galiba.
Evet, masaj ne kadarmış? beş bin seksen, yok beş bin yen kırk beş dakika. otuz dakika üç bin yen.
Japanese.
üç bin yen ne kadar oluyor? Aslında ayak masajı sana iyi gelebilir.
Neredeyse yirmi euro, on dokuz falan.
Sana ayak masajı hediye edeyim mi?
Sana da ayağıma dokunamaz ki. <laughs> Yara oldu her tarafa, acıyor. Uf uf. Tutmayın beni.
<laughs>
Şu, aa, biz şuradan geçmiştik. Şurada su kanalı var yanında. Yine çıkmıyor. No video diyor. Biz bu köprüden geçtik. Burası Tokyo mu acaba?
Burası Shibuya mı?
Amerika mı?
O kadar çok erkek resmi var ki neden acaba? Sence neden bu kadar erkek var? Şunlara bak. Ee, no beş, no dört. Bir de numaraları.
Sen onları, sen erkekleri görüyorsun.
Hayır, her yerde. Bir de erkekler ruj sürmüş. Şu an fark ettim. Güzel bir ruj sürmüş.
Bunlar şey oluyor değil mi?
Gloss.
O neydi? O pop popstarlar mı oluyor? Ne diyorlar buna? Bunlara. Hani böyle Japonlar böyle şey oluyor ya böyle.
Popüler popstar.
Ne ha böyle şarkıcılar, bilmiyorum, şarkıcılar böyle bir isim veriyorlar bunlara.
Popstar. Burada popstarlar çok ünlü.
Ma genç yaşta da intihar ediyorlar.
Ya bence şöyle bir şey oluyor. Burada bence popstarlar insanları kandırıyorlar. Ee, onlara çok böyle sevgi veriyormuş gibi davranıyorlar.
Ee,
İnsanlar da onları yakışıklı buluyor ve sonra öyle bir olay oluyor.
boşluğa düşüyor.
Yürüyoruz, yürüyoruz.
Gel şu taraflara gidelim. Burada hep karaoke bar vardı. dört beş tane yan yana.
Bu arada her yerde sıra var burada. Biz şu an karaoke bar arıyoruz. Şöyle sırayı göstereyim.
Niye şurası?
Acayip sıra var. Ben ne kadar çok acayip diyorum ya.
Ayakkabı sırasına girdik değil mi?
<laughs> Ya böyle deyip dün e, bir saat sırada beklememiz. Bakın nasıl eğleniyorlar.
Of, bir fotoğraf çektim.
Evet. Gel şunlara da el sallayalım.
Gel bakalım.
Herkese el sallıyorum şu anda.
Ben ağır adam sallamıyorum değil mi?
<laughs> Hasan onları görmemiş gibi yapıyor. İçlerinde turistler de var.
Bak ben ne yapıyorum? Bak e, kurbağa sallıyor.
Biz <laughs>
Ha? Ya.
şimdi size bir anımızı anlatacağım. Biz bir gün, bir gün Amsterdam'da böyle gidiyorduk.
Aa.
Sonra yine böyle insanlar <laughs> kanaldan geçiyordu.
Ama onların özel özel de.
Özel tekneleri vardı ve gerçekten çok zenginlerdi. Sonra güneşleniyorlardı.
Güneşleniyorlar değil mi?
Sonra biz onlara el sallamadık.
Kötü bir hareket yaptık. Sonra ne yapmışlardı?
Ya önce onlar böyle baktığımızı gördüler, el salladılar, tamam mı? Biz de böyle yapıp orta parmağımızı gösterince böyle birbirlerine baktılar, şaşırdılar. Ondan sonra onlar da göstermeye başladı, küfür ettiler falan.
Sonra herkes küfür etti birbirine. Sonra biz kaçtık, belki şikayet ederler diye. Yani insanların huzurunu bozmuştuk.
Bence komik bir andı.
Öyle bir andı. Siz siz olun, kimseye orta parmak göstermeyin. Hemen sakuralı bir şey bulduk.
Hiç yok. Leitman. Herhalde bunlar yeni e, trend olacak, değil mi?
Aynen. Şöyle reklam şey kamyonları geçiyor bu arada. Ee, bunlar ne diyor? İşte bir şeyler beş bin yen falan diyor herhalde. Evet, biz şimdi yine sıra bekliyoruz. Bir tane dün ramenci bulmuştuk. Yine oraya geldik çünkü e, burası helal olarak, helal restoran olarak e, yani en güzel yer olarak gözüküyor. En temiz. Ve hani insanlar da iyi. O yüzden buraya geldik. Buranın ismi e, ne? Ben onu şuralara bir yerlere bırakırım. İsmi güzel. Ee, yeri de güzel. O mavi böyle bir tane adam duruyor. Onun oraya çok yakın. Yani merkezde bayağı. Buraya gelebilirsiniz. Güzel yemeklere. Şimdi sıra bekliyoruz. Yanlışlıkla e, kumarhaneye ve oyun yerine geldik. Şimdi size orayı göstereceğim. Bağımlılıklarına bakın sadece. Bir şey demiyorum. Sadece yanlarından geçeceğim.
Oradan çıkalım.
Şöyle. Evet, anlat bakalım. İçerideki görüntü nasıldı?
Adamlar bayağı kumar oynuyor. Böyle elinde telefonda kumar oynuyor. Bir de makinede oynuyor yani. Bağımlı değil değil mi?
Bir de e, oyun oynayanlar da aynı şekilde hem telefonda oynuyor hem e, şeyde oynuyor, makinede.
Olabilir. Ha?
Burası üçüncü kat değil, Ee, bir tane daha çık.
Ama nasıl çıkacak üçüncü kata?
Buradan
He, dur bakayım. Aşkım yine aşağıdan çıkacakmışız. Bir F'de direkt çıkıyor. O ilk asansör.
buradan çıkmıyor mu?
Yok. Gel. Ben bu ben çözdüm olayı.
Burası bayağı karışık. <laughs> Biz dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz.
Dışarıdan çıkacağız. Bak şu dışarıdan bir tane merdiven var. Bak elinde değmiş.
<laughs> Şimdi biz karaoke barı arıyoruz hala.
dört F
Ya. Evet, galiba buradan çıkacağız.
üç F dört beş.
Sonunda çözebildik.
Oo, kokuyu, kokuyu alıyor mu? Mısır kokusu.
Evet.
Şeker.
Şöyle asan şey asansör diyorum, yürüyen merdivende böyleydi.
Asansör. Evet, bakalım burada var mı?
<laughs> Kimse
Bir şey var. Bu karaoke bu mu?
bir şeyden kazananlara böyle şeyler P S beş fotoğrafını veriyorlar.
Aa, bu araba çok arabayı kartı başka Pokemon kartı yazıyor.